Murat Bey'in sunduğu MasterChef devam edecek.
Ağzıma atasım var.
Ah ah, işte ödemesi sıkıştıran bir firma sahibi.
Yo, nereden çıktı o?
Ama hani ödemeniz yok muydu?
Var. De.
Biz onu Yapı Kredi'yle çözdük.
Arkadaşa 2 ay sonrasını ödememi bir tıkla gönderdim.
Ben de vadesinden önce tahsil ettim. Hatta bir kısmıyla kendi ödemelerimi hallettim.
Firmaları ticarette bir adım öne geçiren Yapı Kredi Banko'yla nakit akışınızı güvenceye alın.
İndirimin fenomeni Getir Yemek'te. Acıktıysan 150 koduyla Popeyes, Starbucks, McDonald's ve Domino's'ta 150 TL indirim seni bekliyor.
Acıktıysan getir yemek, getir yemek. Bize yeni bir finans lazım.
Murat Bey, şefin mutfağında sizi ağırlamak ister.
Öyle mi?
Murat Bey, size ne kadar teşekkür etsem az.
Hayırdır?
Eşimle sizi Fuzuli reklamında gördük.
Sonra?
Fuzuli'ye gittik. Evimizi Fuzuli'yle aldık. Eşimin arabasını da.
Hayırlı olsun.
5 ayda evimize geçtik.
Peki ben 5 ayda mutfakta nereye gelirim şefim?
<laughs> En az 5 yıl pişmeniz gerek Murat Bey.
İstediğiniz eve ya da otoya 5 ay sonra sahip olabilmek için Fuzul şubeleri sizi bekliyor.
Bize Fuzul lazım.
Hayata dolu tarafından bakmanın artısı çok. İçim kaşarın güne keyif katması da bir artı. Herkesi bir araya toplaması da. Tosta boyut atlatması da bir artı. Bol sütü sayesinde hop lezzeti uzatması da. İçim kaşarla hayata dolu tarafından bak.
Golf dondurmanın kalite ve lezzetini bilen bilir. Bizim dondurmamız sonuçta. O da 7'den 70'e bizi bilir. Kalitesini de en iyi tadan bilir.
Çarpıcı kokunla meydan oku. Blade.
Mutlu et kendini ve sevdiklerini.
Sıvı geçirmez alezlerle yatağınızı özenle sarıyor. 50 yıl aşkın süredir size ve yatağınıza iyi bakıyoruz.
Yeni Rexona, vücut ısısıyla aktifleşen koruma teknolojisiyle 72 saat kesintisiz koruma sağlar. Yeni Rexona, her hareketinde yanında. Rexona Roll-On yenilendi. Şimdi daha hafif, kullanımı en kolay şişesinde.
Gazete Magazin yarın ve pazar TV8'de.
Yeni Duru Body Scrub duş jeli. Cildinizi inci tozu peeling tanecikleriyle ölü derilerden arındırır. Hyaluronik asitle nemlendirir, C vitaminiyle aydınlatır. Güzelliğimin merkezi yeni Duru Body Scrub duş jeli.
Uludağ Limonata sunar. Mangala gelenler.
Uludağ Limonata, ev yapımı tadında.
Hop. Aa fırsat. Hop. Aa bir fırsat da benden.
İçimizden biri Kola Turka.
Türkiye'nin en çok satan kadın aerosol deodorantı Emotion'un içeriğinde alüminyum yok, ter kokusunu önlemek var.
Tekerleği buldum galiba. Tabii bir Dido değil.
Yani.
İçinde çıtır gofreti, %74 bol çikolatası, külçe gibi şekliyle tüm zamanların orijinal Dido lezzeti. Dido.
Rüzgarsız serinlik sunan yapay zeka destekli Samsung Windfree klimalar şimdi 6 yıl garanti fırsatıyla.
Let's go.
Yoğun kıvam ve lezzetiyle benzersiz bir white chocolate mocha deneyimi. O zaman Obsesso.
Yemek sepetiyle keyifler daha da yerine gelsin diye keyfin adı Sepette 150. Sepette 150 koduyla Bereket Döner, Komagene, Pidem, Terra Pizza ve daha birçok restorandan favori yemeğini 150 TL indirimle hemen söyle.
Hayalleri için, mutluluğu için çalışanların yanında 35 yıldır Eminevim var. Ve her geçen gün sizlerle birlikte büyüyen kocaman bir ailemiz var. Ne demiştik? Dile kolay. Çünkü Eminevim'le faizsiz, kredisiz ev, araç ve iş yeri sahibi olmak çok kolay. Eminevim, 35 yıldır ev, araç ve iş yeri almanın en kolay yolu.
Murat Bey'in sunduğu MasterChef devam ediyor.
Ağzıma atasım var.